Atatürk Ankara İsmet Paşa'da Hacı Bayram'ın olduğu civarlar oluyor. Kalenin oralarda. Dediğim gibi halının altına, merdivenin altında, kırmızı halının altına Kur'an ayeti koyuyor. Tüm hocalar basıp geçince sıra Kazım Dede, yanında iki tane Erzincanlı dedemiz var. Kazım dedemiz genç o zamanlar. Geliyor, duruyor. Ne var diyor Atatürk, niye durdun? Diyor bu halının altına şu ayet var. Çıkartıyorlar. Atatürk orada ilk hayranlığını duyuyor Kazım Dede'ye. Sonra dönüp Erzincanlı dedeler Atatürk'e diyor ki, paşam diyorlar, Seyit Kazım Dede'nin büyük ceddi Şehit Kureyş, Alaaddin Keykubat zamanında ateşe girdi, yanmadı. Bu ocağın böyle bir özelliği var Yüce Allah tarafından. Atatürk de merak edip Seyit Kazım Dede diyor, sen de aynısını yapabilir misin? Seyit Kazım Dedemiz diyor ki, Yüce Allah'ın himmeti, ceddimin himmetiyle, izniyle yaparım. Orada iki Erzincanlı dedeyle birlikte Seyit Kazım Dede'yi bir fırına atıyorlar. Kapağını kapatıyorlar fırının. Bir saatlerce, yani bilmiyorum 2 saat, 3 saat, saatlerce içinde kalıyorlar. Sonra Atatürk'ün emriyle kapaklar açıldığı zaman Seyit Kazım dedemiz diğer iki Erzincanlı dedeyle birlikte her tarafı buz tutmuş şekilde büyük bir mucize göstererek çıkıyor. Ondan sonra Atatürk Seyit Kazım dedeye kendisinden genç olmasına rağmen hayranlık duyuyor. Yıllarca görüşüyor. Hatta Nutuk kitabına da Seyit Kazım dedeyi almış. Erzincan işte Pülümür'de Seyit Büklü dedeler, esas yani Seyit Kazım dedenin kabirleri, annesi, hanımı, akrabaları, büyük erenler, yani onların da büyük kerametleri olan erenler, gayb erenleri çoğu, birçoğu Seyit Kazım dede gibi orada, dediğim gibi Seyit Kazım'ın kabri burada. Oğlu vefat etmiş. Ondan sonra karşıya işte duvarın oradaydı, gösterdim orada. En son kızı ana Fadime ana vefat etmiş. Onu buraya defnetmişler, sırlamış. Tüm dualarınızı Yüce Allah kabul etsin. Hepinize aşkı niyazlarımı sunuyorum. Birkaç tane fotoğraf çekeceğim. Onları da sizden paylaşacağım. Şu an biraz mezarlığın etrafını gösteriyorum. Sizin için gelirseniz.
Ankara Çinçin Bağları'nda Asri Mezarlık'tayız. Kureyşanlı Seyit Kazım dedemizin kabrindeyiz. Ziyarete geldik. Mumlarımızı yaktık. Dualarımızı ettik. Sizler için video çekiyorum. Sırf gelemeyen canlar, gelmek isteyip de gelemeyen canlar için video çekiyorum. Sizler için de duamı ediyorum. Aşkı niyazlarımı ediyorum. Ne muradınız varsa kabul olsun inşallah. On sonra. Evet, burası Asri Mezarlık'ta şehitliğe yakın nehrin olduğu yerde. Yani gelmek isteyen canlar kolaylıkla bulunabilir. 4. kapıdan çapraz yoldan direkt gidiyorsunuz. Evet. Bu yaktığımız çıraklar cümlenizin duaları, muratları için olsun. Biz yaktık. Yüce Rabbim Seyit Kazım Dede'nin ceddi Seyit Kureyş, Baba Mansur, tüm erenler, evliyaların hürmeti suyu aşkına, Hazreti Ehli Beyt'in 12 imamların aşkına tüm muratlarınızı versin. Yaktığımız bu çıraklar cümleniz için olsun.
Hemen yanında da Seyit Kazım dedemizin kızı Fadime Ana'nın kabri var. Onu da sizler için çekiyorum. Oğlu da karşıda, onu da çekeceğim sizler için.
Kazım Dede'nin videosunun şeyine denk gelen kim görürse görsün, kim o videoyu görürse görsün, kalbinde ne murad. Evet, yani biz buraya geldik, denk geldik. Abim de çekti, şeyine koydu. İnşallah da kim görürse duası, gönlünde ne niyazı varsa kabul olsun inşallah.
Şimdi bir 50 metre yok bilene duvarın dibinde oğlu var. Onu da sizler için çekiyorum. Tekrar gelip Kazım Dede'nin anılarını burada anlatacağım. Yanımızda gelip mumlarını, çeraklarını yakıp dua eden canlar var. Evet, hemen şurada 30 metre yok bilene arada duvarın dibinde oğlu Kazım Şahin dedemizin oğlu Haydar Şahin dede var. Onu da sizler için çekiyorum. Onlar için de mumumuzu yaktık. Buradan da Celal Abbas dedemize selam olsun. O da görecek bu çektiğimizi. İnşallah görüp sevinir bizi. Evet, bir de şöyle çekeyim anlamanız için. Karşıda görüyorsunuz. Kazım dedenin yüksek mezar taşı olan da onu. Tekrar dönüyorum. Burası siteler duvarı. Sanayi bölgesi. Şu gördüğümüz yerde arkası şehitlik.
Evet, burada ziyarete geldiğimiz canlar var. Kız kardeşlerim, teyzem, Dilek abla, Nazan abla, Kazım dedeyi çok iyi tanıyor.
Nazan abla.
Talibi oluyor. Onlar burada mumlarını, çıraklarını yaktı. Dualarını ettiler. İşlerinden ne dilediler Allah'la onların arasında.
Allah Allah.
Bu çekim. Bu da birinci kapıdayız. Kuzu Mustafa dede. Peygamber torunlarından evladı Resul. Buraya da çok ziyarete geliyorlar. Bağladıkları şeyler, bezler, niyetler. Burada da bir çekim yapıyoruz. Kuzu Mustafa Naci Ulusoy dede.
Çok ağır. Ben dışarıda yanlış adım atarsam derler ki sen de efendinin torunusun, eyvallah. Efendinin torunu şöyle şöyle hareket etti, hiç yakışmayan hareket etti.
Vallahi.
Ben onlardan koru diye eve dönerim.
Ya.
Çok anlıyorum çünkü
Evet.
çok ince yol, ince yol, ince yol, ince yol.
Sorumluluğum çok ağır benim. Çok ağır. Burada siz burada yüzü asık giderseniz ben
Oo yok.
Hı.
feleğim şaşar.
Yok.
Sizi burada güzel.
Akıl eyle aşık, düşün bir kere. Her gülün dibinde bir har gizlenir.
Bağlanıp aldanma, göz göre göre, sağ yarın içinde ah yar gizlenir. Bağlanıp aldanma, göz göre göre, sağ yarın içinde ah yar gizlenir. Sıdk ile olur aşk, geri dönülmez. Ondandır her cana meyil verilmez. Ah yarın ettiği ah tek anılmaz. Onun ikrarında inkar gizlenir. Ah yarın ettiği ah tek anılmaz. Onun ikrarında inkar gizlenir. Ne nar tarif eder firgatı ne kol, yarinden ayrılmış garip kula sor. Mestiye bir zaman canım diyen yar, şimdi kaçar diyar diyar gizlenir. Mestiye bir zaman canım diyen yar, şimdi kaçar diyar diyar gizlenir.